Herkese merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünleri sizlere arkadaşlar ee, bedava bir şekilde Otis karakterini nasıl alırız onu göstereceğim. Bakın şu karakter Otis. Ee, ben daha almadım video amaçlı. Şöyle arkadaşlar, kırkıncı kademedeki mega kutuyu eğer almadıysanız, yani bu otuzdan sonra alabiliyorsunuz. otuzuncu kademeden sonraki mega kutularda Otis çıkabiliyor. Ve bu taktik sayesinde de mega kutudan Otis'i çıkarabileceğiz. Şimdi öncelikle bir görev yapıp kırkıncı kademeye gelelim. Arkadaşlar çok iyi bir şekilde maçımızı kazandık. Çıkışa basıyorum. Evet, mega kutumuz geldi. Şimdi arkadaşlar giriyoruz buradan. Hızlı bir şekilde Otis'i buluyoruz. üç kere Otis'i girip çıkıyoruz. bir, iki ve üçüncü kez girdik. Burada deneye basıyoruz arkadaşlar. Deneye bastıktan sonra buradaki şu dört robotun dördünü de hızlı bir şekilde öldürüyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde dört robotu öldürelim. Ardından arkadaşlar şuradaki bakın şu mavi şeyin üzerine geliyoruz. Ve şurada Otis'in emojisini basacağız. Ben yanlış bastım. Bekliyoruz. üç kere Otis'in emojisini basacağız. Şöyle bir. Şöyle iki. Bu da üç arkadaşlar. üç kere bu emoji yaptıktan sonra gidiyoruz. Şu robota ultimizi atıyoruz ve bizi öldürmesini bekliyoruz. Ve bu şekilde bunu ölüyoruz. Ve öldükten sonra arkadaşlar çıkışa basıyoruz. Ardından lobiye gelip burada simgelerden Otis'i buluyoruz. Bakın buna bir beş on kere basacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş kere basıyoruz buna. Ardından ad rengini beyaz. Buradan da oyunun kendi verdiği simgeleri seçip buradan
Time to move to the boombox groove.